Transhümanizm ve sanat konusuna girmeden önce aslında Refik Anadol'a bir teşekkür etmeyi düşünüyordum ama onu videonun sonuna da saklayabiliriz. Çünkü aslında o biraz Türkiye'de bilim kurgunun ne durumda olduğu, bilim kurgudan ne anladığımız ya da bilim kurgu türünde bir şeyler üretmek isteyenlerin ortaya çıkardığı eserler ya da eser demeyelim sonuçlar <laughs> diyelim onlara. Onların ne seviyede olduğunu biraz daha videonun sonuna saklamayı düşünüyorum. Çünkü orada Refik Anadol'a teşekkür ederken aslında Türkiye'de bir bilim kurgu hazırlamanın macerasına da biraz değinmek istiyordum. Eğlenceli bir konu çünkü o. Hazırladığım bir mini dizi vardı bilim kurgu türünde. İki farklı bütçe hazırlamıştım onun için. Düşük bütçeli versiyonu, yüksek bütçeli versiyonu. Orada o mini dizinin açılış sahnesinde konusundan çok bahsetmeyeyim çünkü arkadaşlarım çok uyarıyor benim bu konuda. Yani hazırladığım işlerin içeriğinden çok bahsediyorum falan. Gerçi onlar da haklılar çünkü düşündüğümüzde akademik dünyasında üretilen makalelerinin %70'inde ağır intihal olan, %20'sinde de intihal değil ama hani esinlenme, yani birebir çalmadan ziyade esinlenmenin biraz daha altı düşük seviyeli esinlenme olan ve sadece %10'u orijinal makale olan bir ülkede yaşadığımız için, yani akademi dünyası böyle olan bir ülkede yaşadığımız için aslında arkadaşlarım biraz haklılar. Sürekli hazırladığım projelerin ya da işlerin, hikayelerin içeriğinden sanırım çok fazla <laughs> bahsetmemem gerekiyor. Ama yani ben de biraz tutamıyorum kendimi bir şeyi anlatırken, bir hikayeyi anlatırken üstünkörü anlatamadığım için tüm detaylarına giriyorum falan. Ama o hikayenin detaylarını vermeden belki şöyle anlatabilirim. Bir zihin aktarımı operasyonu geçirmiş bir ana karakterin kendisinin pek de dahli olmadığı bir süreç sonucunda bu gerçekleşiyor. Bu yeni vücudunda gözlerini açmış bu karakterimizin Refik Anadol'un Pilevneli'deki sergisinde ilk sahnesini görüyoruz. Refik Anadol'un makine öğrenmesi üzerine yaptığı eserlerden birini izlerken dizinin açılış sahnesi orada başlıyordu. Yani kendini gözünü açtığında bir aslında makinenin içinde bulan o eski insan dediğimiz varlığın zihni bu yeni vücudunda uyanmışken ve şehirde bir kayıp bir ruh gibi gezerken kendini o sergide buluyordu ve gözünü orada açıyordu. O sahneyi çekmek isterken Refik Anadolu'da çok güzel bir iletişimimiz olmuştu. Onları biraz daha videonun sonuna saklayayım istiyorum. Çünkü Türkiye'deki sanat üreticileriyle bu işi hayata geçiren, yani onları fonlayan, finanse eden kurumların ve kişilerin aslında eserlere bakışı ile ilgili o eğlenceli macerayı videonun biraz sonlarına saklayalım. Önce hemen transhümanizm ve sanat meselesine bir bakış atalım istiyorum. Tabii transhümanizmden kastımızın ne olduğu, bu kavramın neleri kapsadığı, hangi alt başlıkları da kapsadığı veya transhümanizm derken biz neleri kastediyoruz? Biraz buna bakmak gerekiyor sanırım. Transhümanizme kabaca insan sonrası devir, çağ diye düşünürsek, yani herkesin farklı tanımları olabilir. Ben şimdi biraz meseleyi daha canlılığın üst bilinç olarak kendi türünün öğelerine dayattığı veya kodladığı yaşama istenci noktasından transhümanizme bakacağım için şu an böyle bir tanımlama yapıyorum. Transhümanizme insan sonrası çağ dersek bizi buraya götüren süreç, yani türün birer öğesi olarak bizler, birey olarak bu sadece bizim saf ve yalınsal yaşama istencimizden, yoğun hayatta kalma istencimizden mi kaynaklanıyor? Yoksa devreye farklı mekanizmalar da mı giriyor? Buna biraz bakmak lazım. Şimdi kabaca canlılığı tarihlendirirsek, yani 3,5 milyar yıl önceki o kimyasal havuzda, kimyasal çorba diye tabir edilen o kimyasal havuzda ilk gözlerini açan bakterilerden, ilkel bakterilerden 1.7-1,5 milyar yıl önceki ilk kompleks yapılara kadar olan süreçte ve o 1,5 milyar yıl önceki süreçten de günümüze kadar geldiğimizde bu kısmı eğer hikayeleştirirsek, insansı özellikler yüklersek ben o döneme şöyle diyorum. Bir taş kürenin üzerinde evrene gözlerini açan bir canlılık var ve yakın çevresinde bunun bir örneği yok. Canlılık hayata gözlerini ilk açtığı andan beri bu canlılık sürecini izlediğimizde en baskın özelliğin şu olduğunu görüyoruz. Hayatta kalma isteği. Bu o kadar yoğun bir istek ki şey gibi aklıma <laughs> Venom örneği geldi. Çok saçma bir örnek olacak ama Venom da başka bir gezegenden buraya gelir ve hayatta kalmaya çalışır ya, sürekli beden değiştirir falan. Canlılık gözünü açtığı ilk andan beri temel motivasyonu hayatta kalmak ve bu hayatta kalmayı türün, daha doğrusu kendi yarattığı, kendini yedeklemek ve devamlılığını sağlamak için kendini türlere bölüşü. Tabii burada şimdi canlılığın bir bilincinden, üst bilinç olarak her şeye karar vericiymiş gibi bahsediyorum ama bu biraz hikayeleştirmek için bunu yapıyorum. Kendini türlere bölmesi ve o türün her öğesine çekirdekle veya DNA ile, o temel yazılımla, artık adına her ne derseniz deyin, bu temel yazılımla beraber bir üst bilinç olarak adeta hayatta kalmayı ve kendini kopyalamayı temel motivasyon ve prensip ve temel şart olarak aslında türün tüm öğelerine dayatıyor. Bu noktada mesela Solaris'te çok güzel bir örnek vardı. Bütün gezegen aslında Solaris diye bir gezegen keşfediliyor. Sonra oraya bir ekip gönderiliyor falan filan. Hem kitap olan da hem de Tarkovski'nin film olan versiyonunda. Orada şunu görüyoruz aslında. Bu gezegen üzerindeki tüm canlılık aslında tek bir canlı, aynı anda düşünen tek bir zihnin öğesi gibi düşünebilirsiniz. Bizim taş kürenin bu dünyanın üzerindeki canlılığı da böyle düşünürsek eğer şunu görüyoruz. İnanılmaz bir hayatta kalma istenci ve bu üst bilinç türün bütün öğelerine bu emir diyebileceğimiz durumu onların en küçük hücrelerine kadar işlemiş durumda. Ve bu noktada baktığımız zaman aslında bu hayatta kalma, bu survivor modunda çok başarılı olan bazı türleri oluyor. Bu türlerin bazılarının başına büyük olaylar geliyor. Dinozorların ve hatta karada 30 kilogramın üzerindeki tüm canlıların başına gelen olay oluyor. Ve daha 30 kilonun altındakiler, toprağın altındakiler ve sudakilerin başka bir macerası başlıyor falan. Ama bugüne doğru yaklaştığımızda temel olarak aslında bu hayatta kalma meselesinde canlılık üst bilincinin en başarılı öğesi ve belki de gurur kaynağı olarak insanı görüyoruz. İnsan bu hayatta kalma meselesine, daha doğrusu birçok insansı aileden, o kuyruksuzlar ailesinden günümüze geldiğimizde Homo sapiens sapiens'in çağdaşı olan birçok insansı aile bu yaşam mücadelesinde bazı talihsizlikler sonucu soyları tükeniyor. Tabii burada iki teori var.
Teorilerden biri Homo sapiens sapiens'in diğer türleri öldürdüğüne dair bir teori var. Ama başka bir teoride işte Denisovalıların, kuzey doğulu insanların, bugünkü Sibirya, Rusya civarına denk gelen oradaki topluluğun zor şartlar ve kapalı toplum yapısı sebebiyle
Hayatta kalamadığını söylüyor. Neandertallerin son yaşadığımız buzul çağını atlatamadığı düşünülüyor ve sanırım çok bir arada yaşayan bir topluluk değilmiş. Daha yalnız yaşamayı tercih eden canlılar olduğu için buzul çağını atlatamadığı düşünülüyor. Ve zaten Güneydoğu Asya'da işte Filipin tipi insan var mesela. Onlar bir yanardağ patlaması sonucu bir anda toplu halde yok oluyorlar. Asya tipi insanlar var. Onların bazıları Homo sapiens sapiens'le karışıyor. Bazıları da yaşamı son buluyor. Bu maceranın içinde Homo sapiens sapiens tabii inanılmaz bir hayatta kalma örneği gösteriyor. Bunun sanırım en büyük, bunu sağlayan sebeplerden biri bir arada yaşaması ve o bir arada yaşama olayının gücünün farkına varması, hep birlikte avlanması, öğrendiklerini çok kaliteli bir şekilde sonraki kuşaklara aktarabilmesi, alet yapmada son derece gelişmesi gibi sebepler itibariyle hayatta kalma macerasında çok çok başarılı oluyor. Günümüze geldiğimizde de ben şu teori veya ifadeyi çok yavan buluyorum. İşte bugünkü insan kendi hırsları sebebiyle, o çok yoğun derecede ölümsüzlük isteği sebebiyle uzak gezegenlere kendini taşımak istiyor, türünü kopyalamak istiyor falan filan. Ben bu teoriyi ya da bu söylemi biraz yavan buluyorum. Çünkü insanın bireysel olarak bu kadar uzun süre yaşama isteğinin dışında aslında canlılık üst bilincinin ona yaptığı baskının da olduğunu düşünüyorum. Bunu aslında günümüzde psikanaliz üzerinden bakarsak aslında hep şöyle yorumluyoruz. İşte ne diyoruz? Modern insanın bütün çatışması, bütün hikayesi id ve süperegonun çatışmasından doğar diyoruz. Yani insanın o sıradan ilkel memeli hayvan yanıyla, idiyle bugünkü modern insanın usul, aklı, süperegosunun çatışmasından ve bu ikisinden hangisini beslediğine göre de sosyal hayatta o kadar başarılı olabileceğinden bahsediyoruz. Ki bütün doğu disiplinleri falan da bundan bahseder. İşte Confucius'un meşhur bir lafı vardır ya, işte insanın içinde iki köpek vardır. İyi köpek ve kötü köpek. İnsan bunlardan hangisini beslerse o gelişir gibi bir mesele. Bu noktada biraz ide, o ilkel benliğimize biraz fazla yükleniliyor sanırım ama onun da aslında tek amacı bizi hayatta tutmak ve DNA'mıza, kodlarımıza işlenmiş o kodları aslında yaşanır halde tutmak, hayata geçirmek. Yani bir, hayatta kal. İki, kendini kopyala. Bu noktada ben insanlığın macerasında insan sonrası evreye geçişi de makinelerle birleşme ve sonra humanoidlere geçiş, zihin aktarımı ve sonrasında da makineler çağındaki o siber ağlarda yaşama durumunu, ki orada artık pek insandan bahsedemiyoruz o durumda. Çünkü artık bir makine zihni oluyor ve ben o süreci, o dünyayı yaratanları evrimsel süreçte insandan bir sonraki halka olarak görüyorum. Yani bugün makine bir insan birleşmesi zaten çok çok önce başlamış durumda. Yani herhangi bir organınız kesildiği zaman, yani bir korsanın çok meşhur ve verilen bir örnektir. Kesilen ayağı yerine oraya bir tahta bacak takması da aslında klasik anlamda, ilkel anlamda bir makine insan birleşimi ve şu an onun çok daha gelişkin versiyonlarını yaşıyoruz ve bundan bir sonraki evrede insan zihninin makineye aktarımı ve evrimsel süreçte asıl göreceğimiz mesele de bizden bir sonraki halka olan makine toplumunu göreceğimiz zaman dilimi. O yüzden bu noktada ben transhümanizmi, yani insanın kendinin en iyi versiyonunu yaratma isteği, istenci, bu yöndeki yoğun çabasının aslında tüm bu o 3,5 milyar yıllık geçmişinden kaynaklanan ve DNA'sına işlenen o yoğun hayatta kalma isteğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Bunu öyle işte ya Elon Musk da çok egolu bir insan falan gibi çok gündelik dilde basit bir yere indirgiyorlar. Aslında meselenin hiç de öyle olmadığını, bu 3,5 milyar yıllık maceranın bir sonucu olduğunu ve gözünü evrene açan bu canlılığın macerasındaki noktalardan biri olduğunu düşünüyorum. Transhümanizm ve sanat noktasına gelirsek eğer, günümüzde sanat eserleri arasında insan sonrası çağla ilgili birçok şey söyleyen eserler var. Yani klasik Hollywood filmlerinde de bunu görüyoruz. Yani tabii Matrix bunların en iyisi. Ama Matrix dışında mesela Terminator gibi filmler de aslında bu konuyu ele alır. Terminator'da ne olur? Gelecekte makineler ve insanlar arasında büyük bir savaş başlar ve bu savaşı durdurmak için ya da erkenden önlemek için makineler gelişmiş bir makineyi geçmişe gönderir. Yani bizim bugünlerimize 1980'lere gönderir ve ilerideki insanların lideri olan karakteri geçmişte daha çocukken öldürmeye karar verir. Tüm o büyük savaş çıkmasın diye. Ancak buraya gelen makine kararını değiştirir ve sonra görevi tamamlamak üzere başka makineler gönderilir falan, böyle bir seri oluşur. Bu da mesela ileride muhtemel olan makine ile insan arasındaki iyi veya kötü iletişim arasında kötü olabileceğine dair bir eser.
Tabii bu mesele böyle olmayabilir. Hawking'in ölmeden birkaç sene önce söylediği gibi makinelerle insan arasındaki iletişimi aslında insanların makinelere olan tavrı belirleyecek demişti. Bence de çok doğru bir nokta. Ya bu meseleyi de zaten öyle işte Asimov'un 3 temel yasasıyla, makine yasasıyla falan da çözebileceğimizi düşünmüyorum. Çok daha gelişkin bir çalışma olmalı buna dair. Çünkü gelecekteki o toplumu da, o toplumun tüm haklarını da göz önünde bulunduran yeni bir yaşama modeline geçmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bir de yani transhümanizm ve sanat dediğimiz zaman bu büyük filmlerin dışında yeni çalışmalar var. İşte burada da Refik Anadol'un çalışmalarına geliyoruz ve orada da aslında beni çok heyecanlandıran mesele şuydu. Aslında Refik Anadol'un eserleri temelde şu. Kendisine birçok data verilen makinenin bu dataları işleme sürecini görüyoruz. Aslında hafızanın, yani makine hafızasının yeni yeni oluşumunu görüyoruz. Bu tıpkı 0-6 yaş grubundaki bir çocuğun, yani yaklaşık 3 yaşındaki bir çocuğun resimli bir kitaba baktığı zaman o imgeleri zihninde işleme, kaydetme süreci gibi bir süreci görüyoruz Refik Anadol'un eserlerinde. Kendisine birçok data verilen yüksek işlem gücüne sahip bilgisayarların bu dataları aslında işleme sürecinde zihninde olanları görüyoruz. Yani insan zihnindeki nöronlar arası o etkileşim, iletişimin makine zihninde olan versiyonunu görüyoruz. Bu çok heyecanlandırıcı bir gözlem. Tüm o eserleri ben aslında şu an bir gözlem olarak görüyorum. Ve beni asıl heyecanlandıran şey de görmeyi istediğim bir dönemde şu: makinelerin öz benliğini fark ettiği zaman. O zaman dilimini çok merak ediyorum. Yani öz farkındalığı kazandıkları, kendilerinin farkına vardıkları zaman dilimini çok merak ediyorum ve şu an o zaman diliminde, o anda bu olay gerçekleştiğinde makinelerin zihninde ne olacak onu tam bilmiyoruz. Yani Refik Anadol'un işleri üzerinden düşünürsek makinenin kendi farkına vardığı anda zihninde olan şeyler yine şu anki görsellere benzeyecek bir şey mi olacak yoksa bambaşka bir şey mi olacak o makinelerin zihninde, o gelişkin zihinlerde? Orasını çok bilmiyoruz. Sadece şu an belki onunla ilgili bazı hayaller kurabiliriz, tahminlerde bulunabiliriz. Ama benim gerçekten beklediğim ve izlemek istediğim ve beni heyecanlandıran nokta gerçekten o nokta. Makinelerin, yani evrimsel süreçte bizden bir sonraki halka olan makinelerin öz farkındalığa ulaştığı, o kendini fark ettiği anın tüm hikayesini merak ediyorum. O an, o ana dair çalışmalarımız, görseller falan ve toplumun ondan sonra gideceği, izleyeceği seyir. Bunlar çok merak ettiğim noktalar ve zaten bilim kurgu metinleri üzerine çalışan ve o türde, o janrda eserler üretmeye çalışan insanları da muhtemelen en çok heyecanlandıran noktalardan biridir. Çünkü tarihin büyük bir kırılma noktası, gerçekten inanılmaz bir kırılma noktası. Yani yaklaşık 27 bin yıl önce Fransa'nın güneyindeki mağaralara, duvarlara resim çizen insanlardan ilk iğneyi bulup o iğneyle kendine kıyafet dikmeyi becerip kat kat, ince ince ama kat kat kıyafet dikmeyi becerip son buzul çağını atlatan atalarımızın öyküsünden bir bitiş demeyeyim ama bir fasılın, bir sayfanın kapanıp yeni bir sayfanın açılıyor olması ve muhtemelen onu görecek olmamız bayağı bir heyecan uyandırıcı. Yani transhümanizm ve sanat noktasında yakın zamanda üretilen eserler arasında gördüğümüz ve bizi heyecanlandıran eserler kabaca böyle aslında. Tabii birçok eser var. Yani her birini ayrı ayrı ele alıp üzerinde saatlerce konuşmak gerekir diye düşünüyorum. Şu an bu videoda sadece Refik Anadol'un eserlerine küçük bir giriş yapıp ona bir teşekkür edip videoyu öyle bitirmek istedim. Çünkü yoksa mesela Ridley Scott'ın Prometheus'u gözden kaçmıştı ama çok iyi bir işti. Yani kaç sene önce? 2014 ya da 16'da falan o iş üretilmişti sanırım ve inanılmaz bir işti yani Prometheus çok güzel bir işti. Orada aslında tüm bu bahsettiğim meselelerin hepsi vardı. İşte Michael Fassbender'ın oynadığı karakter kendinin farkına varıyordu ve orada da olaylar öyle gelişiyordu. Orada yalnız kafa karıştırıcı ve hikayeyi çok geliştiren ve benim de hala üzerine düşündüğüm bir öğe vardı. Onu aslında ayrı bir konu yapıp üzerine konuşmak lazım. Benim de tam anlayamadığım birkaç mesele vardı. Bir kere daha izleyip ve üzerine yazılanları okumam lazım sanırım. Orada bir mimar ya da mühendis diye bir karakter vardı. Mimarlardı sanırım. Ya da mühendislerdi, aynen mühendisler. Böyle bir şey, hikayeleri tam anlatılmıyordu ama başka bir gezegene gidip orada yaşamı başlatıp sonra oradan çekilip başka bir yere gidenler gibi tarif ediliyordu sanırım. Çok ilginç ve çok güzel bir hikayeleri vardı. Orayı falan kaçırdım yani, çok hatırlamıyorum. İzleyeli de çok uzun zaman oldu. Orayı bir tekrar izleyip üzerine bir şeyler konuşsak fena olmaz sanırım şu an. <laughs> Şu an hiç aklımda böyle bir şey yoktu ama o fikir heyecanlandırdı beni. Ben en yakın zamanda Prometheus'u bir daha izleyip o nokta neymiş ona bir bakayım. Ama tüm bu konuştuğumuz süreçleri de zaten film içinde görüyorduk. Bayağı güzel bir filmdi. Öyle bunun transhümanizm ve sanatla ilgili birçok eser ortaya koyabiliriz. Bugün Refik Anadol'un eserlerinden bahsedeyim istedim ve ona bir teşekkür edip videoyu bitireyim istedim. Aramızda çok güzel bir iletişim geçmişti ve çok mutlu olmuştum. Genç bir sinemacıya bu kadar kibar, naif yaklaşımı beni çok mutlu etmişti. O da şöyleydi. Az önce tam transhümanizm ve sanat videosunun finalini yapacakken kamera kapandı. Bu yeni tip kameralarda, aynasızlarda böyle bir <clears throat> ilk yarım saate doğru gelirken kamera ısındığı için önlem amaçlı kapanıyor. Tam da videonun Refik Anadol'a teşekkürler kısmını yapacakken kapandı. O sırada da makineden aktarım falan yapmayı beklerken <laughs> aklıma birkaç örnek geldi. Refik Anadol'la o girdiğimiz naif iletişimden önce ve ona teşekkürle bitirmeden önce ve o düşündüğüm, o zaman yapmayı düşündüğüm projenin birkaç ufak detayından önce aklıma bir şey geldi. Aslında transhümanizm ve sanatla ilgili en bilinen örneklerden falan gittik ya. Türkiye'de aslında durum ne diye hiç bakmadık. Yani Refik Anadol dışında örnek verebileceğimiz ki Refik Anadol'un işleri bence apayrı bir yerde duruyor makine öğrenmesi adına. Bizde sinema veya hikaye anlatıcılığı anlamında Ne durumdayız diye aklıma örnekler geldi. Belki videonun bu kısmını şey de yapabilirim. Böyle bir ikinci video da yapabilirim. Part 2 gibi. Çünkü birincisi bayağı uzun oldu sanırım. Yani çok komik örnekler var. Mesela şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten siz bir türde bir eser üretiyorsanız ve eserinizin adını o türün, o başlığın altında yazıyorsanız, yani bir hikaye yazdınız ve bilim kurgusal öğeler taşıdığını gördünüz ve bu hikaye bilim kurgu dediniz. Tamam, o bilim kurgudur. Ona zaten türüne dair kimsenin getirebileceği bir eleştiri olamaz. Ama o eserin o tür içerisinde ne kadar iyi olup ne kadar kötü olduğu meselesi de ayrıca bir tartışma konusu. O yüzden Türkiye'deki işlerin, hele bir de başına bilim kurgu koyulan işlerin durumu o kadar kötü ki, o kadar vahim ki. Yani bir edebiyat dünyasında bir ara bir bakmıştım ne üretiliyor falan diye böyle. Bir tane bir yazara rastladım sanırım. O türün, Türkiye'deki o türün çok satanlarından biriymiş galiba. Şöyle bir hikayelerine kabaca göz gezdirdim. Çok çok kötüydü yani. Absürdizmi ve absürt bir hikaye kurmayı ve içine birkaç bilim kurgusal öğe yerleştirmeyi, serpiştirmeyi sanırım bilim kurgu hikaye yazmak olarak algılamış. Yani mesela işte köy kahvesinde oturan astronot falan ya da işte zaman yolculuğu yapmış ve bir köye düşmüş <laughs> falan falan gibi. Yani tabii iyi yazılırsa bu şablonlar da işe yarayabilir ki keza aslında komedinin şablonlarıdır bu. Ama iyi yazılabilirse her şablon içerisine yerleştirdiğiniz öğelere göre iyileştirilebilir. Edebiyat dünyasında öyle örnekler vardı Türkiye'de bilim kurgu deyince. Sinemada yani ya da sinema dizi şeyi falan tabii bir kenara koyuyorum. Hakan Muhafızı falan. Yeni işlerimiz, yeni projelerimiz onlar ki keza sadece bilim kurgu değil, fantastik bilim kurgu gibi birkaç başlığın birleşiminden oluşuyor. Aklıma şey örneği geldi. Çok kötü bir örnek geldi. Bir tane bir sayfa var. Filmler ve Filmler diye bir sayfa. Çok kötü bir sayfa. Orada bir oranın kurucusu Taha diye bir ne diyelim insan diyelim, bir insan var. Maalesef çok yeteneksiz bir sanatçı demeyelim de çok yeteneksiz bir insan. Yine insan kelimesini kullanalım. Şey yapmış böyle bir, ben insanların işlerine objektif yaklaşması lazım. Kendi işiniz hakkında bağıra bağıra bir şeyi söylüyorsanız, işiniz kendisi bunu söyleyemiyorsa bir yerde bir sorun var demektir. Yani çocuk bir tane şey çekmiş, bilim kurgu olduğunu iddia ettiği ki evet bilim kurgu sınıfına giriyor sanırım. Yani bir dizi çekmiş ve şey, yani bir tane bir hacker var. Bir yazılımın açığını falan buluyor sanırım. Ya da buna birileri ulaşıyor bir iş yaptırmak için falan filan. Sonra olaylar karışıyor. Tabii bu şekilde anlatınca bütün işler bayağılaşır. Yani Matrix'i de şu an anlattığım gibi anlatsanız <laughs> öyle bir yoldan geçen adamın yorumu gibi gelir.
Bunu aslında biraz egzajere etmek için söyledim bu yorumu, o yüzden yaptım ama işin zanaati biçimi çok kötüydü. Ondan sonra böyle bir bilim kurgu niyetiyle yola çıkıyorsunuz ve iş şeye doğru gidiyor. Klasik Kurtlar Vadisi atmosferine doğru gidiyor. Yine silahlar çekiliyor falan filan, böyle kötü bir iş. Orada aklıma şey geldi. Yani bağıra bağıra o işin Türkiye'de yapılan ilk bilim kurgu olduğunu söylemek, iddia etmek ki bence öncesinde de denemeler vardır herhalde ama o çocukların iddiası da ilk bilim kurgu dizisi olduğuna dair bir iddiaydı. Orada şeyi kaçırıyoruz sanırım. Yani işte işine objektif yaklaşmayınca böyle şeyler oluyor. İşimi nereden övebilirim gibi bir derdin içine düşünce ne oluyor? Mesela en iyi sıfatını kullanamıyor. İşte Türkiye'de yapılan en iyi bilim kurgu sıfatını kullanamıyor ve ilk bilim kurgu sıfatını kullanmayı seçiyor ve bunun altını çok çiziyor. Yani senin eline imkanlar geçmiştir ve sen yapmışsındır. Bu ilk olması onun aslında iyi bir örnek olduğunu göstermiyor. Yani sinemada da Haldun Taner sanırım Türk sinemasındaki ilk filmi çeken insandı galiba. O da kalkıp 1960'lara kadar ya da işte kamera imkanının biraz daha fazlalaştığı ve herkesin üretime geçtiği bir dönemde kalkıp Türkiye'de ilk filmi ben çektim falan diye bu kadar altını çizdiğini ya da bağırdığını düşünmüyorum. Ki yapılmaz da böyle bir şey zaten. Böyle bir durum var. Türkiye'de de işte diğer tüm alanlarda olduğu gibi bilim kurgu alanında da maalesef seviye buralarda. Biraz daha fantastik öğeler taşıyan iki iş, Atiye ve Hakan Muhafız açıkçası bayağı iyi oldu. Türkiye'de iş üretimi, proje üretimi maalesef birkaç türe sıkışmıştı. Yani ya komedinin çok kötü örneklerine ya da klasik dramların çok kötü örneklerine, melodramların en sulu zırtlak öğelerine sıkışıp kalmıştı. Ara türler yoktu. Bu çok kötü bir şey. Çok sinemayı da edebiyatı da çok kısırlaştıran bir şey. Mesela edebiyatta da Ahmet Ümit gibi birkaç yazarımız daha olsa ne güzel olur yani o alanda üretim yapan. Sinemada da ara türler yok maalesef. Yani iyi biyografik eserler, tarihi dönem işleri falan. Bunların çeşitlenmesi, korku başlığının bile altında onlarca tür üretilirken dünyada bizde sadece böyle bir cinli büyülü birkaç işin üretilmesi gerçekten tüm sinemayı kısırlaştıran bir şey. O yüzden Atiye ve Hakan Muhafız önemli bir yerde sektörümüz için. Böyle bir küçük Türkiye'de üretilen işlerin üzerinden geçtikten sonra aslında videoyu da çok uzatmadan Refik Anadol'a teşekkür edip o aramızda geçen güzel diyaloğu anlatıp bitireyim. Yani büyük bir sanatçı örneği açıkçası. Benim hep yaşça bizden büyüklerden aslında beklentim bu yönde. Kendinden daha genç sanatçılarla olan iletişimlerini çok önemsiyorum açıkçası. Çünkü tiyatroda, sinemada da yaşça büyük ve hep paylaşmaya ve öğretmeye açık olan insanlarla hayatım boyunca denk geldiğim için ki bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Yaşça bizden büyük insanların, sanatçıların kendinden daha genç olan sanatçılarla çok içten ilgilenmesi çok mutlu edici bir şeydi. O hazırladığım bilim kurgunun işte açılış sahnesi, planı Refik Anadol'un sergisinde geçsin istemiştim.
sergisinin bir kısmında bir eserinin önünde geçsin istemiştim. Ve işte o dönem sosyal medyayı çok az kullanıyordum. Yani sadece bir tane arkadaşlarımın ekli olduğu bir Facebook hesabı vardı. Refik Anadol da vardı o hesapta. Oradan kendisine mesela ulaştım. Pilevneli'deki sergi bitmişti sanırım ve ne zaman geleceği belli değildi. Herhangi bir tarihe ulaşamıyordum ve kendisine yazdım. Çünkü galeriyle konuştum. Galeri de bunu Refik Anadol'un bileceğini, onun karar vereceğini falan söylemişti. Kendisine yazdım. Böyle böyle bir niyetim var. Her şey hazır. Oyuncular, kostüm falan. Sadece işte sizin serginizde ufak bir sahne çekmek istiyorum diye söylemiştim. Sonra hazırladığım işten bahsetmiştim. O hikayedeki makine insan birleşimi kısmını ve insanın o olayın başına gelen karakterin artık ben ne kadar insanım, ne kadar makineyim gibi arada kalan durumunu falan çok sevmişti Refik Anadol'da ve çok ilgi dolu bir mesaj atmıştı. İşte çok başarılar diliyorum. Eserini çok sevdim falan. İşte sergiler Avrupa'da şu an şurada şurada olacak ama Türkiye'de ne zaman olacak bilmiyoruz takvimi gibi bir mesaj atmıştı. Çok böyle cesaretlendirici, çok güzel bir mesajdı. Ve o dönemde en yoğun olduğu dönemdi Refik Anadol'un. Yani Los Angeles'ta sergileri vardı. Daha sonra Amerika'yı bitirmişti sanırım. Avrupa'ya geçecekti falan. Tüm o yoğunluğun arasında genç bir sinemacıya bir mesaj atması bile beni çok mutlu etmişti. Bu videonun aracılığıyla da kendisine tabii ki özelden de teşekkür etmiştim ama bu videonun aracılığıyla da kendisine tekrar teşekkür edeyim. Çok güzel bir hareketti. Öyle yani bazen işte kime nasıl yardımda bulunacağınız belli olmuyor ki bazen birisine attığınız bir mesaj, bazen bir arkadaşınızın işine ufak bir yardım ya da projesinin sıkıştığı anda söylediğiniz bir cümle bile o insanın kafasında yeni kapılar açabiliyor falan. Bunlar hayatın güzel anları falan. Bu güzel anlardan birinde sizinle de paylaşayım istedim. Öyle bu videoyu belki ikiye bölmeyebilirim. Bu kısım biraz kısa sürdü. Tek part halinde yükleyebilirim. Transhümanizm ve sanat ve bunun en iyi örneklerinden biri olan Refik Anadol'un eserleri üzerine biraz konuşmuş olduk. Öyle bir sonraki videoda görüşürüz.